Hayırlı günler hanımlar, Meryem'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son zamanlarda yeni yapmış olduğum iğne oyası modellerimin fiyat bilgilerini paylaşmak istiyorum. Modellerime başlamadan önce hanımlar kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Evet, ilk modelimle başlıyorum. Çok güzel, sade yazmaya çok yakışan bir model bu. Evet hanımlar, bu model için sizlere fiyat önerim sekiz yüz T L. Evet hanımlar, bu güzel çıtı pıtı modelimle devam ediyorum. Bu da çok güzel bir model, yapımı kolay bir model. Hanımlar, bu model için sizlere fiyat önerim beş yüz T L. Modellerime devam ediyorum hanımlar. Bu da çok güzel gösterişli bir model. Şöyle yakından göstereyim. Işıktan dolayı biraz fazla parlıyor hanımlar. Siyah yazmaya çok yakışan bir model oldu bu. Hanımlar, bu model için sizlere fiyat önerim bin T L olur. Tabii ki sizler el işçiliğinize göre fiyatı belirleyebilirsiniz. Evet, bu güzel çıtı pıtı modelimle devam ediyorum. Çok güzel çıtı pıtı bir model. Sade bir model. Yapımı kolay bir model hanımlar. Şöyle göstereyim. Hanımlar, bu model için sizlere fiyat önerim altı yüz T L. Yapımı kolay bir model çünkü.
Evet, bu güzel modelimle devam ediyorum. Bu da yeni güzel bir model. Ben sade yazma yaptım hanımlar ama renkli yazmalara bence daha çok yakışacak bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hanımlar, bu model için sizlere fiyat önerim bin T L. Evet hanımlar, devam ediyorum. Evet hanımlar, bu modelimde gördüğünüz üzere yapımı kolay güzel bir model. Çıtı pıtı bir model hanımlar, sade sevenler için şahane bir model. Hanımlar, bu model için sizlere fiyat önerim altı yüz T L. Evet hanımlar, bu güzel modelimle devam ediyorum. Bu da çok güzel, yapımı çok kolay bir model. Ee, ama alt sırası tamamen kuyumcu kafeslerinden oluştuğu için modelin e, biraz uzun sürüyor hanımlar. Yoksa kolay bir model. E, bu yüzden bu model için sizlere fiyat önerim bin T L olur. Şöyle de göstereyim. Sade yazmalara da renkli yazmalara da çok yakışacak bir model bu. Evet hanımlar, devam ediyorum. Çok sevilen, çok beğenilen bir model oldu bu hanımlar. Sosyal medyada da çok paylaşılan, yapılan bir model. Hanımlar, bu model için sizlere fiyat önerim bin iki yüz T L. Çok güzel, gösterişli bir model. E, fiyatı isterseniz siz el işçiliğinize göre artırabilirsiniz. Evet, modellerime devam ediyorum. Bu da yine çok güzel, çok sevilen ve çok beğenilen bir model. Şöyle yakından göstereyim. Hanımlar, bu model için sizlere fiyat önerim bin T L.
Çok güzel bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evet hanımlar, çok güzel çıtı pıtı bir model. Şöyle göstereyim. Ee, hanımlar modelin alt sırasının yapımı biraz zaman alıyor. Yoksa motifleri küçük, çıtı pıtı, kolaylıkla yapabileceğiniz bir model. Ee, bu model için sizlere fiyat önerim sekiz yüz T L. Yeni modellerimle devam ediyorum. Bu da yine çok güzel bir model hanımlar. Şöyle göstereyim. Çok sevilen ve beğenilen bir model. Sosyal medyada sizler de çokça görmüşsünüzdür. Hanımlar, bu model için sizlere fiyat önerim bin iki yüz T L. Evet, bu gösterişli modelimle devam ediyorum. Çok güzel gösterişli bir model. Ee, hanımlar bu modelin fiyatını e, motiflerin aralıkları aslında belirler. O yüzden ben bu aralıkta yapıyor olsam bin beş yüz T L'den yapardım bu modeli. Sizler dediğim gibi motiflerin aralıklarına göre fiyatı belirleyebilirsiniz. Evet hanımlar, yeni model mendilimle devam ediyorum. Bu da çok güzel bir model hanımlar. Ee, ama bu modelin yapımı gerçekten çok zor. Çok uğraştırıcı, çok zaman alan bir model. İşçilik isteyen bir model hanımlar. Şöyle göstereyim. Model çıtı pıtı görünse de hanımlar aslında çok gösterişli bir model bence. E, o yüzden bu model için sizlere fiyat önerim en az bin iki yüz T L. Evet, bu çok sevilen gösterişli modelimle devam ediyorum. Çok güzel bir model. Gösterişli bir model hanımlar. Şöyle göstereyim.
Hanımlar, benim bu model için sizlere fiyat önerim bin beş yüz T L. Evet hanımlar, bu güzel modelimle devam ediyorum. Çok güzel çıtı pıtı bir model. Şöyle göstereyim. Hanımlar, ben bu modeli yapıyor olsam sekiz yüz T L'den yapardım. Sizler el işçiliğinize göre fiyatını belirleyebilirsiniz tabii ki. Evet, bu güzel gösterişli modelimle devam ediyorum. Şöyle göstereyim hanımlar. Çok güzel gösterişli bir model. Hanımlar, bu model için sizlere fiyat önerim bin dört yüz T L. Çok güzel gösterişli bir model. Evet hanımlar, bu güzel çıtı pıtı modelle devam ediyorum. Yapımı kolay, çıtı pıtı bir model gördüğünüz üzere. Sade yazmalarınıza çok yakışacak bir model. Hanımlar, bu model için sizlere fiyat önerim beş yüz T L. Evet hanımlar, bu güzel sade modelimle devam ediyorum. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir model, sade yazmalar için şahane bir model. Hanımlar, bu model için sizlere fiyat önerim sekiz yüz T L. Modellerim bu şekilde hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz.